Sana şiirler okuyacağım. Gitme. Güneşler doğacak yalnızlığımdan. Sana bir ışık getireceğim. Büyük aydınlığımdan. Sana bir dolu umut getireceğim. Küçük ellerine sığmayacak. Sana Afrika gecelerini getireceğim. Sımsıcak. Sana çiçekler getireceğim. Bozulmuş güz bahçelerinden. Sana bir serinlik getireceğim. Yağmur tanelerinden. Sana avuç avuç yıldız getireceğim. Güneşimden başka. Sana engin denizlerin maviliğini getireceğim. Köpük köpük, dalga dalga. Sana bir rüzgar getireceğim. Dağlardan, tepelerden. Gitme. Gitme, sana zamanı getireceğim. Zamanın bittiği yerden. Sana zamanı getireceğim. Zamanın bittiği yerden.